Sen çık da kaç tane koca değiştirdiğini anlat canlı yayında. Yanık.
Murat ne oldu yine?
Yanık. 4 tane koca değiştirmişsin. TikTok'a geliyorsun. Alttan taytlar, pantolonlar, yukarıdan başörtüleri. Başkalarına laf söylüyorsun burada. Yürü! Kocalı Hürmüz. Çık! Konuşturma beni. Sana mı soracağım lan kimle yayın yapacağımı? Daha 5-6 ay, 7-8 ay önce de evlenmiştin. Senin burada ne işin var? Kocan yok mu senin? Gitsene kocanın koynuna.
Bana niye diyorsun arkadaşlar? Bana niye diyor? Saçmalama ya.
Herkes kötü, bunlar iyi.
Diyor ya Murat Yazgül'e söylüyor.
Herkes namussuz, bunlar iyi.
Bana değil mi arkadaşlar?
Ben anlamadım.
Bana ne diyor? Bana değil mi? Demiyor.
Bu Tuğba bu Almanya'da değil miydi bu yurt dışında? Tuğba Şef.
Kimse öyle bir şey yazmamış diyor Murat.
Bu evlenmemiş miydi en son? Üçüncü kocayı mı, dördüncü kocayı mı ne almamış mıydı? Bir de dalga geçiyordu canlı yayında kendi kendine.
Sana diyor YAZGÜL bana.
Tanıyanlar var mı aranızda? Ben tanıyorum onu.
Bana değil mi? Bana niye diyorsun arkadaşlar?
Ne oldu? Dördüncü kocandan da mı ayrıldın?
Saçmalama ya. Diyor ki Murat sana söylüyor. Kimse öyle bir şey yazmıyor.
Gelmiş bana hesap soruyor lan burada.
Bana niye diyor arkadaşlar? Murat da bu aramı kötü değil ki adama. Adam durduk ya bana niye öyle bir şey desin?
Benim kimle yayın yapacağıma ben karar veririm.
Saçma saçma konuşma ya.
Böyle terbiyesizlik yaparsan da buraya gelip böyle hesap sorarsan da böyle fırçayı yer gidersin.
Murat diyor ki YAZGÜL sana söylüyor. Murat bana öyle bir şey ne desin arkadaşlar?
Çık sen de yayından. Sana söylüyormuşum öyle mi? O yorumu okuyorsun öyle mi? Çık yayından.
Onlar öyle diyorlar, ben ona
Tamam çık, tamam çık sen de yayından. Sana diyormuşum öyle mi? Burada kadın sana laf söylüyor.
sen de ona cevabını ver.
Sana laf söyleyen kadınla kavga ediyorum burada. Haberin var mı?
Biliyorum işte diyorum ki onlara cevap
Ben sana burada laf söyleyen kadınla kavga ediyorum. Sen de oradaki yorumu mu okuyorsun?
biliyorum. Yo, diyorum ki bak ben onlara anlatıyorum işte.
Ya bırak diyorum ya bana chat'teki kişileri okuyup da bana şey yapma ya. Kadın burada sana laf söylüyor. Ben burada senin için kadınla tartışıyorum.
Biliyorum. Biliyorum. Bu insanlar işte onlara açıklamasını yap.
Bununla ne yayın yapıyorsun diyor. Neyin açıklaması ya? İnsanlar zaten biliyor. Ya sen ne kadar cahil bir kadınsın ya. Allah aşkına çık ya. Çık.
Ya bir kavga için geldi. Ben sana kavga etmeyeceğim. Ya buna hepsi prim peşindeler arkadaşlar. Bu kavga için gelmiştir bence de, değil mi? Kendi kendine kavga etti gitti. Ya arkadaşlar bana demedi demedi. Bana niye söylesin? Murat aram kötü değil ki. Ben Murat birbirimizi seviyoruz. Arkadaş dost olarak. Yani Murat benim arkadaşım, ben onun arkadaşı, o da benim arkadaşım. Anladınız? Murat bana niye söylüyor?
Yetmez gibi arkamdan çıkıyor. Bak.
Ya buna hepsi prim peşindeler arkadaşlar. Bu kavga için gelmiş.
Bak yetmez gibi arkamdan bir de bunu söylüyor. Sen de kalkmışsın dediğin lafa bak. Püh sana Allah belanı versin senin gibilerin be. Aynı bundan farkınız yok. Nankör lan bu, nankör. Bu gelir buna bir yemek yedir. Bir yemek yedir. Adamsın adamsın yapar. Ben geçenlerde hatırlıyor musunuz söylemiştim. Yüzüne karşı söylemiştim. Ben buna yardımcı oluyorum bazı şeylerde. Çıkıyor adamsın adamsın. Gidiyor bir saat sonra benim konuşmadığım biriyle yayın yapıyor, arkamdan sallıyor bu benim.
Gidiyor bu benim arkamdan sallıyor. Böyle nankör bu. Gözünüzün önünde ben onun yüzüne karşı söylemedim mi? Geçen gün. Ne dedim ben? Yanlış anlama da dedim Yazgül. İyisin, hoşsun. Bugün dedim adamsın, kralsın yapıyorsun. Senin de bir huyun var dedim. Aynen böyle ha. Yüzüne yüzüne söyledim PK yaparken. Vallahi dedim buradan çıkıyorsun benim yayınımdan. Gidiyorsun hemen benimle konuşmayan birileriyle dedikodu çıkarıyor. Yayın yapıyorsun. Anında bizi satıyorsun. Anında. Öyle bir huyu var ha. Buraya gelir böyle adamsın, kralsın böyle iltifatlar yağdırır. İltifatlar yağdırır. Gider seni 5 dakika sonra satar. Yemin ediyorum 5 dakika sonra satar. Hatta başka bir şey söyleyeyim sana. Daha detaylı bilgi vereyim. Şimdi senle canciğer ya. Bunun hesabına 5000 lira at. Bak ertesi gün sana nasıl sallıyor. De ki git Murat Avcı'ya kötü konuş. 5000 lira at. Açar yayını sana konuşur. Anında seni satar ha direkt. Böyle bir insan. Ulan her seferinde diyorum ki lan yazıktır, günahtır, başa kafası gidip gidiyor. Hani bunun şeyine bakılmaz diyorum. Unutuyorum diyorum ki boş ver. Kinci bir insan değilim zaten, beni biliyorsunuz. Her seferinde aynı. Ya kötü bir şey demedi deme. Bak burada atıyorlar bana bak. Bak.
Kendi kendine kavga etti gitti.
Bak. Bak.
Etmeyeceğim. Ya buna hepsi prim peşindeler arkadaşlar.
Bak.
Bu kavga için gelmiştir. Bence dedim.
Tabii canım ya. Sen olmasan biz nasıl izleneceğiz ya? Ya sen olmasan biz ekmek yiyemeyiz ya. Dünkü sidikliler. Dünkü sidikliler. Siz, ben acaba sosyal medyada buralarda esip gürlerken siz neredeydiniz? He? Nerede? Hangi kocanızla geziyordunuz acaba? He? Bunlarla da bir tartışmaya geldim mi anam? Anam bunlar sanki memlekete bunlar şey dağıtıyor. Nasip dağıtıyorlar ya. Peygamber Allah olmuş bunlar. Benim ekmeğimi bunlar dağıtıyor ya. Bunlar olmasa ben nereden ekmek yiyeceğim? Prim. Tabii canım. Sen olmasan ekmek bulamam ben. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. TikTok'ta millete yukarıdan bakarlar. Ben ünlüyüm, fenomenim. Hava atarlar. Öte yandan da ekmek paraları yok. Donları yok. Yemeğe ekmekleri yok. Ben ünlüyüm, fenomenim. Fenomenim ben. Ekmeğiniz yok. Nasıl olacak bu iş? Fenomencik. Akşama yiyecek ekmekleri yok. Millete hava basıyorlar burada fenomenim diye. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah'ım ya. Kalp bak bir parçası üzülüyor. Diyorum ki lan garibandır. Bak Allah belamı versin. Bu da aynısını yaptı bana 100 kere. 100 kere aynısını yaptı. Oturdum konuştum bak o Seyhan da biliyor.
Yayının arkasında da yayında da bak dedim bak böyle yapma. Şöyle şöyle yap. Çoluğun çocuğun var. Şunu yaparsan hem daha güzel kazanırsın, daha düzgün ilerlersin. Oturdum bir ablama anlatır gibi anlattım. Anlamıyor usta. Kadın senle kadına istediğin kadar iyilik yap. Buna dünya kadar iyilik yap. Nasıl bir insan biliyor musun? Ben bugün gideyim diyeyim ki al sana 500 bin lira para. Al. Rahat et. Diyeyim ki 500 bin lira ben sana hibe ediyorum. Vereyim bugün 500 bin lirayı. Bir gün iki gün. La Murat adam ya. Murat adam gibi adam ya. Bana yardımcı oldu. Beşinci gün gider. Benle problem yaşamış birinin yayınına denk gelir. Orada bana kötü şeyler söylerler. Bu dinler dinler en son onlara alet olur. Bu da onlarla beraber bana sallar. Öyle bir insan. Birisi gider bir 3 kuruş verir. Benle konuşmamasını söyler. Mesafe koyar. Böyle bir insan. Anında satar seni, anında. Yine de 50 defa yaptı. Yine de 50 defa yaptı. Dedim ki boş ver Murat ya. Bunun kafası gidip geliyor. Bu çocuk gibi bir şey. Yeri geliyor şeytan gibi davranıyor. Yeri geliyor çocuk gibi davranıyor. Ben de dedim ki hani bu normal değil abi. Bunun kusuruna bakılmaz. Vallahi hep öyle dedim bak. Bunun kusuruna bakılmaz dedim yani. Cahil dedim ya. Boş ver dedim. Unut gitsin Murat diyorum. Tekrar barışıyoruz. Küslük olmasın. Yine aynısını yapıyor. Yine aynısını yapıyor. Yine aynısını yapıyor. Ya arkadaş kocaman kadınsın ya. Kimle tartışsan tamam mı kardeşim? En ufak bir tartışma yaşasan hemen başla prim yapıyorum. Hangisiyle yapsam aynı arkadaş. Ya hiçbirisi yokken ben vardım zaten. Bazen diyorum garibandır, aklı yok bilmem ne. Acıyorum yine küs kalmıyorum. Yine aynısını yapıyorlar, yine aynısını yapıyorlar ya. Biz 5 kuruşu 5 TL yapmanın peşindeyiz. Olmaz. 5 kuruş 5 kuruştur ya. 5 kuruştan 5 TL olur mu? Olmaz. Niye zorluyorsun ki Murat? Chat'te yorumu okumaz, okumaz gider işine gelen yorumu okur. Al işte. Ah buyur. Ya bunlar nankör işte, nankör, anladın? Vallahi bu var ya bu var ya bu düştü mü buna bir tekme de sen vuracağım. Vallahi bak. Bu ruh hasta, bu nankör ya. Bak arkamdan dediği lafa bak şimdi. La sen kimsin de senden reklam yapacağım ben? Sidikli. Yere lan oradan ayıp ediyormuş. O ayıp ediyorsun diyenler sizi de söverim ha. O ayıp ediyorsun yazan var ya seni de söverim ha. Aynı onun gibi kıt akıllısın galiba. Tekrar ediyorum. Kadınla yayın yapıyorum. Kadına burada laf söylüyor başka bir yayıncı. Ben onu savunuyorum. Yazgül'ü savunuyorum. O kalkmış bana yaptığına bak. Teşekkür edeceğine bana oradan laf söylüyor. Chat'tekilerin yorumunu okup laf söylüyor. Bunun dediği lafa bak ya. Teşekkür edeceğine Muratçım beni savunuyorsun diye teşekkür edeceğine dediği lafa bak. Ya değmez bunlara ya. Vallahi değmez ya. Yemin ediyorum bunlara değmez ya. Başka bir kadın geliyor burada bana sana laf söylüyor. Ben o kadınla tartışıyorum. Senin dediğin lafa bak. Teşekkür ederim beni savunduğun için diyeceğine program yönet. Bana program veriyorlar ya. Bizzat program bana veriyor. Gel yönet. Ben kabul etmiyorum. Ne işin var oğlum?
Ben sonradan görmemeyim. Bunlar da çıkmış burada hava basıyorlar ya. Ünlüymüş de fenomenmiş de film. Ya insan olun kardeşim. İnsan olmadıktan sonra ünlü olsan ne olur, ünsüz olsan ne olur. Adam TikTok'a geldi, 40 senelik sanatçı burada özel bir kardeşimize terbiyesizlik yaptı. Şimdi ünlü olsan olur, olmasan olur. Yemişim öyle ünlüyü ya. 50 kere uyarıyoruz. Ya sürekli yok ben güzelim, ben fenomenim, yok böyle. Ya insan ablası olsa bu kadar düzgün akıl verir. Yani benim ablam olsa böyle yine aynı şeyi söylerim. Uyarıyorum uyarıyorum aynı. İşine geliyor. İşine geliyor. Ben de bir süre sonra sıkılıyorum artık. Yoruluyorum yani. Yeter ya. Hayvana anlatsan hayvan anlar. Anlamıyor. Dans ediyor ama ne yapıyorsan yap diyorum. Ben de bırakıyorum yani. Bunlar senin kalibrende insanlar mı? Niye zorluyorsun? Yok garibandır. Boş ver Murat. Kinci olma Murat. Küs kalma Murat. Boş ver. Kafası gidip geliyor Murat. Cahildir Murat. Alttan alıyorum. Yine unutuyorum geçmişte yaşananları. Yine aynısını yapıyorlar. Al işte. Yine aynısını. Primmiş reklam. Sen kimsin de sana reklam yapacağım kız? Bir çeyrek için gidip köftecinin yanında dans eden kadınsın sen. Senin nereden ben prim yapacağım? Şimdi arasam gel desem bu kadar seni yayından atmama rağmen yine çıkar gelirsin. Yanık. Ben adam olmasaydım bu beni evine çağırdı, evine çıkmadım ben bunun. Adam gibi adamım ben. Yanık. 6 tane çocuğum var, beni eve çağırıyordun. Yanık. Sana desem ki TikTok'u kapat. Herkese şey yap. Aforoz et. Yanıma gel desem. Uçarak gelirsin yemin ediyorum. Beni konuşturma burada ha. Beni burada konuşturma. Yanık. Ablam seni çok seviyorum. Beni gördüler mi böyle yapıyorlar. Yalakalık yapıyorlar. Buraya gelmiş yok sen bununla niye yayın yapıyorsun? İstediğimle yayın yaparım. Sana mı soracağım lan?
Kim o Murat? Boş ver ya. Kim o?
Bunu söyleyen de 3 tane mi ne 4 tane mi ne koca değiştirmiş bir kadın. Pantolonu giyer, yukarıdan da başörtüsü, ağzında küfür eksik olmaz. Bir kamyon küfür eder. Gelmiş yok buradan ben para kazan. Kazan, sen de kazan. Bu kadın yayın açıyor, para kazanıyor. Sen de yayın açıyorsun. Sen açmıyor musun yayın? Vallahi bir ara çalışırken de 24 saat açıyordum, ben biliyorum seni. Buradan para kazanmıyorsun diye sen şerefli oldun, para kazanan mı namussuz oluyor sadece yani? Mantığa bak. Ayrıca sen bu kadını sevmeyebilirsin. Olabilir. Saygı duyuyorum. Senin sevdiğin kişileri de bulamam ki ben. Benim sevdiğimi sen sevmezsin. Senin sevdiğini ben sevmem. Sen ne karışıyorsun benim kimle yayın yapacağıma ya?